Konya Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'de bisiklet yolu ağında ilk sırada olan Konya'da yaptığı çalışmalarla bisiklet kullanımını teşvik etmeye devam ediyor. Konya'nın coğrafi özelliği itibariyle bisiklet sürmek için uygun illerden birisi olduğunu belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'da yaygın olan bisiklet kullanımının daha geniş kitlelere ulaştırılması amacıyla çalışmalar yaptıklarını vurguladı. Konya'nın yapısı itibariyle bir bisiklet şehri olduğunun altını çizen Başkan Altay, bisiklet kullanımının daha çok artması için 320 kilometresi şehir merkezinde olmak üzere şehir genelinde 550 kilometre bisiklet yolu yaptık. Ayrıca bisiklet kullanımının da daha güvenli hale gelmesi için çaba sarf ediyoruz. Konya'da bisiklet kullanımını yaygınlaştırmak için çeşitli etkinliklerle 100 bin çocuğumuza bisiklet hediye ettik. İnsanımızın hem fiziksel sağlık hem de ruh sağlığı açısından önemli bir araç olan bisiklet sporunu yapabilecekleri alanları yaygınlaştırmak için gayretimiz devam edecek dedi.
Ben alayım sana göndereyim oradan.
Türkiye'nin Avrupa bisiklet ağına entegrasyon sağlamaya hazırlandığını, bu anlamda en hazır şehrinde Konya olduğunu kaydeden Başkan Altay, koronavirüs salgını süreci bisikletin geleceğin ulaşım aracı olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Bisiklet sosyal mesafeye en uygun, koronavirüsten korunmak için en ideal ulaşım aracıdır. Bisiklet karbon salınımının olmadığı tek şehir içi ulaşım aracıdır. Daha sağlıklı ve güzel bir dünya için birlikte pedal çevirelim ifadelerini kullandı.